İsveç'in başkenti Stockholm'de Doğu Türkistan'ın merkezi Urumçi'de karantina altında olduğu iddia edilen apartmanda çıkan yangında çok kişinin hayatını kaybetmesi üzerine protesto düzenlendi. Öte yandan Washington merkezli Uygur Hareketi Başkanı Ruşen Abbas konuya ilişkin yaptığı açıklamada bu yangın ve kurbanları Çin'in gaddar karantinalarının kaçınılmaz bir sonucuydu ve bu politikaların birçok kurbanını temsil ediyor. Bu tecrit uygulamaları Çin rejimi tarafından insanların yaşamlarını hiçe sayarak kullanıldı. Liderlerden somut adımlar atmaya ve ana vatanımızda süregelen soykırım politikalarından Pekin'i sorumlu tutmaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Dünyanın dört bir yanında Çin karşıtı protestolar devam ediyor. Doğu Türkistan'daki Çin Komünist rejimi yirmi Kasım'da Çin Komünist Partisi onuncu Komitesi altıncı Genel Kurulu toplantısında İslam dinini çarpıtmaya yönelik yeni politikasını açıkladı. Urumçi'de düzenlenen toplantıda Doğu Türkistan'daki sözde Şinjiang Hükümeti Parti Komitesi Sekreteri konuşma yaparak on üçüncü beş yıllık plan döneminde başlayan İslam dininin Çince sosyalizme uyarlanması politikası kapsamında İslam'ın dini bilgilerini, öğretilerini, vaaz ve tebligatında komünizm benimsenmesi ve sosyalist topluma uyan spesifik içeriklerle yorumlanması, dinin aktif olarak komünizm ideolojik görüşler baz alınarak yönlendirilmesi gerektiği kararını aldı. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak, ülkesinin Çin'le ilişkilerinde sözde altın çağının sona erdiğini belirterek Çin'e yaklaşımlarını değiştirmeleri gerektiğini bildirdi. Sunak, Çin'e yaklaşımımızı değiştirmemiz gerekiyor. Açık konuşalım, ticaretin otomatik olarak sosyal ve politik reforma yol açacağına dair saf fikirle birlikte sözde altın çağı bitti ifadelerini kullandı. Öte yandan Çin'in Londra Büyükelçisi, Çin'deki Covid on dokuz protestolarını takip eden B B C muhabirinin tutuklanması üzerine İngiltere Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. A B D Savunma Bakanlığı Kongreye yıllık olarak sunduğu ve Çin'in askeri gücüne ilişkin Çin askeri güç raporunu tamamladı. Pentagon, Çin'in nükleer silah modernizasyonunun devam ettiği şekilde gitmesi halinde iki bin otuz beşe kadar Pekin'in elinde bin beş yüz nükleer harp başlığı olabileceğini belirtti. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Rusya ile yeşil ve temiz enerjinin geliştirilmesi konusunda ortak hareket etmek istediklerini belirtti. Xi, Rusya'nın başkenti Moskova'da düzenlenen dördüncü Çin-Rusya Enerji Ticaret Forumu'na gönderdiği kutlama mesajında enerjideki işbirliğini ikili ilişkilerin önemli köşe taşlarından biri olarak niteledi. A B D'nin Pekin Büyükelçisi Nicholas Burns, Çin'deki Covid on dokuz kısıtlamalarının diplomatik misyonların faaliyetlerini ve konsolosluk işlerinin yürütülmesini zora soktuğunu belirterek, Çin'deki A B D'li mahkumları üç yıldır göremiyoruz, dedi.